Merhaba arkadaşlar. Bugün A101'den aldığımız Elton marka 32 inç 82 ekran LED TV'yi kutu açılımını yapacağız. Öncelikle bir neler var neler yok ona bir bakalım isterseniz. Bu cihaz kendinden uydu alıcılı, HDMI, USB, media player oynatıcı, bu hafıza kartı takılarak video ve müzik dinleyebiliriz, izleyebiliriz. Enerji tasarrufu da A+ olarak görünüyor. 32 inç Sony garantisi altında. Şimdi kutu açılımı yapalım. İçinde bakalım cihazımız nasıl, onu bir görelim. Şimdi açalım. Evet, kumandası, ayakları şöyle göstereyim. Kumanda ve ayaklar. Bunu koyalım. Evet, burada da kullanım kılavuzu mevcut. Evet arkadaşlar. Şöyle kutumuzu kenara alalım. Evet. Cihazımız bu. Şimdi buna hemen hızlıca ayaklarını takalım. Kanal taramasıyla devam edelim. Evet, şimdi tornavida yardımıyla ayaklarımızı takalım.
Burada ayakları takarken hata yapmamanız için Pocket uygulama yapılmış. Bu uygulama sayesinde hani ayağı yanlış takma şeyiniz yok. Deliğin biri metrik 5, biri metrik 4. Ona göre vidanın biri de metrik 5, metrik 4. O yüzden sağı sola, solu sağa takma şansımız yok. Hemen bu sağ. Şöyle montajımızı yapıyoruz. Şimdi montajı yaparken de bir yandan da cihaza bakıyorum. Altta iki tane güzel hoparlör var. Hani 82 ekran televizyondan alabileceğiniz sesi fazlasıyla karşılar, yani yeterlidir. Kendinden uydu alıcılı olduğu için altta görmüş olduğunuz göğüs kısmı burada cihazın alt kısmında duruyor. Ayakları da vidalarını oturmuştuk. Hemen bunları da takalım. Hani bazen deniliyor mesela marketlerden işte elektronik eşya alınabilir mi? İşte alınırsa ne kadar sağlıklı olur, ne kadar dayanıklı olur? Bunlara bir nebze cevap niteliğinde olsun dedim. Ürün güzele benziyor. Şimdi elektriğe de takıp uyduya bağlayıp kanal taramasını da yapıp kanallara da bakacağız. Kanal geçişine ve sesine de bakabiliriz. Evet. Şu an montajımız bitti. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Evet. Şurayı yere koyayım. Buradan görünmüyor. Şöyle yapayım. Arkadaşlar, Elton marka televizyonumuzun giriş slotlarına da bakalım. Üstte şuradan göstereyim. Kulaklık. Burada da gene aynı şekilde ses ve mikrofon tuşlarımız var. USB 1 adet. 2 adet HDMI girişimiz var. Yan tarafta anten bağlantımız ve SCART girişimiz var. Güç kablomuz. Bu şekilde. <clears throat> Bir Nasıl diyeyim? Bir USB ile müzik, video izlemesi yapılabilir. Ayrıyetten HDMI bağlantıyla da gene ekran olarak da kullanılabilir. Kendinden uydu alıcılı olduğu için televizyon olarak kullanılabilen güzel bir cihaz bence. Bu fiyata alınabilir. Elton marka, Sony garantisi altında. Benim diyeceklerim bu kadar. Televizyon öyle ağır da değil, hafif. Yaklaşık 3 kilo civarında herhalde. 3-3,5 kilo civarında. Belki o kadar da yok yani. Ama gene bir 3 kilo var. Evet, cihazımız bu. Şu an kurulumunu yaptık. Şimdi elektriğe bağlayıp uyduya da takıp cihazımızı çalıştıralım. Evet arkadaşlar, cihazımızı bağladık. Şu an. Ben kanal taramasını da yaptım.
Şimdi Türkiye'nin vergisi ilişkileri çok hızlıdır.
O yüzden şu an size hazır menü gelecek.
Hepimiz biliyoruz. 90'lar, 80'ler hep bir yakın ilişkidir. Ama
Bakarsak şimdi kanal geçişleri falan bence yeterli yani. Bu fiyata
Tamam, anlıyorum. Anlıyorum yani Naime Hanım'ın biraz tekniği farklı.
bu görüntü
Farklı bunu biliyorsunuz işte.
yeterli bence.
Ama yani işinde çok iyidir.
Allah aşkına Fikri Beyciğim, çırpınıyorsunuz ama işinde çok iyidir derken acaba neden bahsediyor?
Evet, birazdan özelliklerine de bakarız. Şimdi ben giriş portlarını gösteririm.
Beni ikna etmek için seni araya soktuysa durum değişmeyecek.
Giriş portlarına da bakarız.
Yok, durumlar değişti.
Cihaz bu şekilde arkadaşlar. Ben tavsiye ederim.
Ben kendim almak istiyorum ajansı.
Alınabilir bir cihaz. Fiyatı da gayet uygun. Bence kaçırmayın diyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda size Elton marka televizyonun kutu açılımını ve özelliklerini anlattım. Videom bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız bu videoların devamı için abone olup bildirim almayı da seçerseniz memnun olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.